50 lira benzin aldık. Motorumuz 39.000.6 kilometreye geldi. Yine çiçek, yine asalet. Maşallah var. Ve kim var yanımızda? Konuğumuz yine Burak 600 arar. Burak abi. Arkadaşlar bundan 5 sene önce Burak abiyle tanışma faslımızı anlatayım. Benim motorum 1000RR, o zaman 2014 1000RR vardı. Siyah motorum. Bilen arkadaşlar iyi bilir. Ben kapının önünde oturuyordum. Burak abi de o zamanlar çalışıyordu. Bana dedi ki Selim 1000RR kim dedi. Ben dedim ki efendim abi dedim, benim dedim Selim 1000RR. O da baktım elini uzattı, dedi ki Burak 600 arar dedi. Ondan sonra bir tanışmışlığımız oldu. O günden bugüne kadar belki 2 günde 3 günde bir buluşuyoruz. Allah var, abi kardeş ilişkimiz bozulmasın. Daim etsin Rabbim her zaman. Bu arada arkadaşlar sürpriz, Burak abiye yakın bir zamanda bir 1000RR alacağız. Artık şimdi mi yoksa diğer yazın mı alırız, sürpriz. O da belli değil. Şimdi bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Konuğumuza gelelim. Ben Burak abi şimdi gidiyoruz Şirin Evlere, kask bakacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz artık kaskın bayağı bir zamanı doldu. Büyük makineye biniyoruz. Yani bize de güzel bir kask yakışır. Güzel bir kombin yapacağız arkadaşlar aynı zamanda. Bugün günlerden çarşamba, hava gayet güzel. Normalde hava bayağı soğuktu arkadaşlar, esiyordu. Aynı zamanda şimdi diyeceksiniz ki abi eldivenin yok. Eldivenim de yok arkadaşlar. Geçen gün eldivenin bir tekini kaybettim. Şaka gibi.
Şimdi Şirinevler trafiği kilittir. Yavaştan yavaştan gideceğiz bakalım. Fena. Yalnız var ya, Porsche'da da fena ses geldi ha. Şu an yol güzelleşti ha. Bu kadar da olmazdı.
Arkadaşlar şimdi yani biliyorsunuz motosiklet camiasında YouTuber'lar, ben bir Oğuzhan'ı tanıyorum. Bir Samet'i tanıyorum, Motolitik. Bir de BK Motovlog'u tanıyorum. Şimdi Oğuzhan karşıda oturuyor ve hani gazlayabiliyor, direkt 3. köprüye de çıkabiliyor. Ondan sonra biliyorsunuz Ataşehir olsun, yolları geniş ve uzun, yani gidebiliyorsun. Ben Avrupa'da oturuyorum. Yolların halini sizler de görüyorsunuz. Hani böyle gaz açamıyorum, bir yere de gidemiyorum böyle. Çalışıyorum, ediyorum. Şimdi Samet'e gelelim. Samet buradan Çeşme'ye bassa abi var ya, adrenalin dolu güzel bir video çıkartır ve çıkartıyor da Samet. BYK'ya zaten hiçbir şey demiyorum. Allah var, çok güzel videolar, içerikler üretiyor. Onu da videolarını çok beğeniyorum. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bendeki çekebileceğim video kapasiteleri bu kadar oluyor ya. Daha fazlaya çıkamıyorum. Hani gönül isterdi ben de karşıda oturmak ya da İzmir'de oturmak isterdim. Hayat şartları böyle. Ama en kısa zamanda İzmir'e gitmeyi düşünüyorum. İzmir'e gittiğimde böyle o Çeşme otobanını yırtmak istiyorum yani. İnletmek istiyorum. Yanlış mı girdim? Buradan dönelim. Normalde sağdan gitmem lazımdı. Burak abi sinirlendi. Çünkü adam aynasına bakmadan köşeden geçti. Dün konuşuyorduk Burak abiyle. Adam motorunu 6000 kilometredeyken alıyor ilk sahibinden. Motor şu an 33.000 kilometrede. Yani böyle bir kullanıcıdan bu 600 RR'ı vallahi ben alırdım. Kaza bela hiçbir şey de yok.
Arkadaşlar şimdi Şirinevler Meydanı'nda bir döner yedik. Şimdi semte doğru basacağız. Kask baktım, maalesef kasklar yoktu ya. Kask hiç beğenemedim. Artık internet sitesinden bakacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi abi. Hop. Yani bir scooter bu kadar hızla gelemez ya. Adamda kask da yoktu. Tanıyamadım. Lan oğlum teker yapıyordu. Evet arkadaşlar, şimdi de semte basıyoruz. Abi bir türlü kendime bir kask bulamadım ya. Beğenemedim ya. Burak abi geliyor.
Arkadaşlar şimdi Mert Ermek'e gideceğiz. Bir doldurma yiyeceğiz. Oradan da semte geçeriz. Bugünlük çok fazla bir konulu bir video olmadı ama sağlık olsun.